Start verildi. Açık Niğbolu koşusu başladı. Bariyer dibinden gelen Çardak Bey koşuya tempo verdi, öne düştü. Farklı bir buçuk boya kadar çıkarttı. Bu safkanın dış kulvarda gelen Yaşarcık, bariyer dibinden gelen Gölgesu ikilisi takip alıyor. Daha sonra dış kulvarda koşan Efe, bariyer dibinde Ersanhan. Bu ikilinin bir boy kadar gerisinde Araslı, hemen dışında Acunalp. Grubun gerisi Cicibey sırası tempoyu artıran. Orta kulvardaki Çardak Bey farkı dört beş boya kadar çıkarttı. Yaşarcık geldi, ikinciliğe girdi. dört boy kadar gerisinde kaldı beş numaralı Gölgesu. Onun üç boy kadar gerisinde altı numaralı orta kulvarda koşan Efe. Onun bir üç boy kadar gerisinde Acunalp, hemen içinde dört numaralı Ersanhan, onun üç boy kadar gerisinde Araslı. Grubun gerisi Cicibey sırasıyla koşunun bin dört yüz metre startine doğru gidiyoruz. üç boy farklı liderli Çardak Bey önde. Yaşarcık takipten düşmüyor, farklı iki boya kadar indirdi. Bu ikilinin beş altı boy kadar gerisinde yerini koruyor üçüncü Gölgesu. Bunun bir boy kadar gerisinde altı numaralı Koşan Efe, sağ arasında dış kulvarda Acunalp. Bunun hemen yanında Ersanhan, üç boy kadar geride Araslı. Grubun gerisi Cicibey sırasıyla bin iki yüz metre startları geçiliyor. bir buçuk boy kadar Çardak Bey lider, Yaşarcık takibe devam ediyor. Uzak farkla geride üçüncü Gölgesu, onun iki boy kadar gerisinde Koşan Efe, hemen sağ arasında Acunalp, dışında Ersanhan, üç boy kadar geride Araslı, hemen sağ arasında Cicibey sırasıyla bin metre startine doğru da bir buçuk boy kadar üç numaralı Çardak Bey'in liderliği devam ediyor. Hemen orta kulvarda Yaşarcık takipte. dört boy kadar geride Gölgesu, üç boy kadar gerisinde altı numaralı Koşan Efe, iki boy kadar geride Ersanhan, sağ arasında Acunalp, dört boy kadar geride Araslı, grubun gerisinde Cicibey sırası tempoyu artan Yaşarcık geldi. Son sekiz yüzden sonra Çardak Bey'den kurtuldu. Fark iki boya kadar çıkarttı. Geri planda Gölgesu, orta kulvarda Koşan Efe, sağ arasında Ersanhan, hemen yanında Acunalp sırasıyla son altı yüz metreye doğru üç dört boy kadar. Şimdi Yaşarcık lider geliyor. Dış kulvardan gelen Gölgesu iç kulvarda Çardak Bey takipte. Daha sonra Ersanhan iç kulvarda Koşan Efe, Acunalp sırasıyla son virajı dört boy kadar orta kulvara yakın yedi numaralı Yaşarcık lider dönüyor. Orta kulvardan Gölgesu, dış kulvardan Koşan Efe, daha dış kulvardan Ersanhan atak yapıyor pistin ortasında. Yaşarcık dört boy farklı liderliğini koruyor. Geri plandan şimdi Koşan Efe en dış kulvardan Ersanhan ataklarını izliyorum. Yaşarcık üç dört boy farklı liderliğini koruyor. Geri plandan Ersanhan, Koşan Efe onu yakalamaya çalışıyorlar. Yaşarcık üç dört boy farklı liderliğini koruyor. Ersanhan dış kulvardan geliyor. üç boy kadar Yaşarcık lider, Ersanhan, Ersanhan atak yapıyor. Yaşarcık üç boy farklı liderliğini koruyor. Ersanhan dış kulvardan geliyor. Yaşarcık üç boy farklı liderliğini koruyor. Ersanhan dış kulvardan Mustafa'yı yakalamaya çalışıyor. Son iki yüzde dört boy kadar Yaşarcık lider geçiyor. Ersanhan dış kulvardan geliyor. Yaşarcık lider. Ersanhan geliyor. Yaşarcık direniyor. Ersanhan geliyor. Yaşarcık önde. Ersanhan geliyor. Yaşarcık direniyor. Ve koşuyu da Erkan Yüksel'in yedi numaralı Yaşarcık isimli safkanı Yemen Tunç'la kazanıyor. dört numaralı Ersanhan ikinci, altı numaralı Koşan Efe üçüncü, beş numaralı Gölgesu dördüncü oldu. Açık Niğbolu koşusunu Erkan Yüksel'in yedi numaralı Yaşarcık isimli safkanı Yemen Tunç'la kazandı.